Ve gündemin sıcak başlıklarını getirdik ekranlarınıza. Haber hattının ilk bölümünde. Şimdi sırada her zaman olduğu gibi sosyal medya var. Sosyal medyada bugün neler konuşulmakta, neler yazılmakta? Göksun Ünlü yine bizimle birlikte. Senin gündeminde neler var Göksun?
Evet, Aslı dünyanın gözü Ukrayna'daydı bugün. Ukrayna'daki zirvedeydi.
Evet.
Onu aktaracağız ilk önce.
Hı hı.
Onunla başlayacağız. Ve İslamofobi diyoruz. Amerika'da biliyorsun üç tane Müslüman genç öldürüldü. Onu işleyeceğiz.
Evet, evet.
Hemen ardından köşkten bir haberimiz var. Cumhurbaşkanlığında hesaplar değişti diyoruz. Onu aktaracağız. Ve selfie'den, selfie'den bir haberimiz var. E, dünyaca bilinen akımdan. E, en sonunda bir video paylaşacağız. Sosyal medyada birçok kişi ağlattı bugün. O videoyu paylaşacağız ve gündemimizi sonlandıracağız.
Hemen keyifle izliyoruz. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Türkiye'den ve dünyadan sosyal medya gelişmeleriyle karşınızdayız. Sayın seyirciler, dünyanın gözü Minsk'teydi, Ukrayna'daki zirvedeydi. Dünya liderleri Almanya, Rusya, Fransa ve Ukrayna liderleri Minsk'teki zirveyi, zirvede buluştular ve Ukrayna krizini değerlendirdiler. on altı saat süren bir görüşmenin ardından Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ekranların karşısına geçti, kameraların karşısına geçti ve e, en önemli konuda anlaşmaya vardık dedi. on beş Şubat'tan itibaren ateşkesin ilan edildiğini açıkladı. Konu sosyal medyanın zaten gündemindeydi dünden beri. E, etkileşimler başlamıştı. Bu haberle birlikte e, halen de sürüyor etkileşimler. yüz yirmi bine yakın iletiş paylaş, ileti paylaşılmış sosyal medyada. Hemen dünyadan başka bir haberi aktaralım. E, Avrupa'da ve Amerika'da İslamofobi etkisini gösteriyor. Bunun en son örneği e, A B D'de Kuzey Carolina'da yaşandı. üç Müslüman genç, aynı aileye mensup üç Müslüman genç öğrenci e, öldürüldü. E, Komşuları tarafından vurularak öldürüldü. Bu gençler yirmi üç yaşındaki Deşedi Barakat, yirmi bir yaşındaki Yusor Muhammed ve on dokuz yaşındaki Razan Muhammed Ebu Salha olarak açıklandı. Kuzey Carolina'da öldürülen bu üç gençle ilgili e, protestolar vardı. New York'ta protestolar vardı. Buraya Müslüman toplumundan liderler katıldı, temsilciler katıldı. katıldı. Burada protestolar e, gerçekleştirildi. Bununla birlikte A B D ve basını ve Batı basını e, bu cinayetleri örtbas etmekle ve e, duyarsız kalmakla suçlandı sosyal medyada özellikle. Sosyal medyada hashtagler oluşturuldu. Muslim Lives Matter, yani Müslümanların da hayatı önemli şekliyle e, hashtagler oluşturuldu. yüz on bine yakın ileti paylaşılmış sosyal medyada gençlerle ilgili, halen de sürüyor bu iletiler. Hemen Türkiye e, sınırlarına dönelim. Köşkten en e, üst seviyeden bir haber var. E, Cumhurbaşkanlığı'nın Twitter, Facebook, YouTube ve Instagram hesapları değişti. Hesap adresleri değişti daha, daha doğrusu. E, Beştepe'ye taşınmıştı biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı adresleri ve T C Çankaya olan adresleri T C Beştepe olarak ve T C Cumhurbaşkanlığı olarak değiştirildi. E, iki bin on yılında açılmıştı bu hesap ve yaklaşık bir milyon dokuz yüz elli bin takipçisi var Cumhurbaşkanlığı'nın. Bu hesapta T C Beştepe olarak değiştirildi ve sosyal medyaya yansıdı. E, takipçiler de bu adresi takip etmeye devam ediyor. Hemen onu da aktaralım, geçelim. E, internet ve mobil dünyadan bir haber var. Selfie akımı biliyorsunuz tüm dünyada etkisini sürdürüyor.
E, selfie akımının doğurduğu bazı e, yenilikler de var. Bunlardan birisi de üreticilerin gerçekleştirdiği selfie çubuğuydu. Selfie çubuğu e, New York başta olmak üzere birçok kentte yasaklanmaya başladı. Bunun sebebini de e, kentlerdeki tarihi mekanlara ve turistik me- mekanlara e, bu selfie çubuğunun zarar verdiği gerekçesiyle bu çubuk yasaklandı. Bu akım birçok yerde e, yayılmaya başladı. Daha doğrusu bu yasaklamalar yayılmaya başladı. E, buna tepki gösterenler de var sosyal medyada, destekleyenler de var. E, selfie çubukları o kadar çok arttı ki müzelerde e, tarihi eserlerin birçoğu bu çubuklardan dolayı zarar görmüş. Bununla ilgili de yüz elli bine yakın paylaşım yapılmış sosyal medyada, halen de paylaşımlar devam ediyor. Ve e, günün en son haberi ve en etkili haberi diyelim. Bu video bugün sosyal medyada çokça dolaşıyor. Birçok kişiyi ağlattı dedik. E, Samsung'un sosyal e, sorumluluk projesi kapsamında yaptığı bir çalışma. E, İşitme engelliler için yaptığı bir çalışma. İşitme engelliler için özel görüntülü çağrı merkezi hizmeti Duyan Eller çalışmasına başladı Samsung. Bu haftadan itibaren faaliyete başladı. Bununla ilgili de bir e, proje gerçekleştirdiler. Özel bir çalışma gerçekleştirdiler. İşitme engelli bir vatandaş Muharrem'i seçtiler bunun için. E, bir ay öncesinden çalışmalara başladılar. Her yere gizli kamera yerleştirdiler ve Muharrem'in sokakta karşılaşabileceği bütün insanlara işaret dilini öğrettiler. E, Muharrem buna şaşırdı ilk başta. E, tanıyor musun? Senin arkadaşın şeklinde şaşırdı. E, tabii her işaret dilini kullanması garip geldi Muharrem'e. E, ancak sonunda bir meydana geldi Muharrem ve Samsung tarafından bilgilendirildi. Bunun özel bir çalışma olduğu ve e, e, işitme engelli vatandaşlar için yapılmış bir proje olduğu anlatıldı. O anda duygusal anlar yaşandı. Muharrem tarafından ve ekip çalışanları tarafından duygusal anlar yaşandı. E, tabii video yayılmaya başlayınca sosyal medyada da duygusal anlar yaşanmasına neden oldu. E, video hala etkileşimini sürdürüyor sosyal medyada. E, Trend Topic listesine yerleşti tabii gün içerisinde birçok paylaşıma sahne oldu. E, elli binin üzerinde de paylaşım yapılmış sosyal medyada video ile ilgili. Biz de işitme engelliler adına yapılan bu çalışmayı kendi adımıza desteklediğimizi bildirelim buradan. Sosyal medyadan bugünlük paylaşacaklarımız bu kadar. Yarın yine görüşmek üzere. Söz şimdi yeniden haber hattında Aslı Noyan'da.
Göksun, teşekkür ediyoruz aktardıkların için. Özellikle bu son video ile ilgili bu e, rengi kattığın için haber hattına tekrar teşekkür ediyoruz. Yarın görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sağ ol. Ve sayın seyirciler, haber